Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SİMCİTY'de takılıyoz. Çekmiştim. Uzun video olduğu için doğrulama gerekti. O yüzden yapamadım. Açıldı arkadaşlar. Normalde ben baştan başlamıştım oyuna. Ha, dur bir dakika. Evet. Ben baştan başlamıştım oyuna. Şey olduğu için, çok uzun olduğu için video böyle oldu. Yani şimdi şurayı yükseltelim. Tamam, seni yükseltemedim. Size mantığı anlatayım arkadaşlar. Şu iki taraf sanayi bölgesi. Burası yerleşim alanı. Yerleşim alanı. Burayı da kurulmamış. Yani burada hırdavat dükkanları olacak burada. Yani planım da öyle var yani. Aga hep şu meclis bozuyor her yeri ya. Meclisi düzgün bir yere çekmesin ya. Direkt aga. Çekerim şuraya, ne var? Çek baba. Var. Ama bu da olmuyor ya. Neyse. Sorun yok. No problem. Macaroon. Yılna.
Talat.
Hmm, talat yok. Ama bir şeyin çok lazım olacak.
Çivilen. Oo. Muk. Aga bak, sanayileri dibinde yapınca sıkıntı oluyor. İki çivi. Bir çivi. İki çivi. Şunu koy. Daniel'in şehri.
Barco Zelk.
Güzel. Telefon yanıyor. Hı? Şehir mükemmel olacak. Hala olamam ya. Çivi istiyor. Bıktım artık. Çivilerden nefret ediyorum. Nefret ustası. Şehir deposu dolu. Ve çivi de alamayacağım. Neden? Oyun bitti. <laughs> Şehir deposu hala açılmadı ya. Lütfen biriniz bir şey yapsın ya. Satayım şuradan aga lütfen.
Sabib.
Sabib. Kalacağız böyle. Please please. Ay. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hepsi çivi istiyor bir de. Kapasitem doldu benim. Yazıyor şurada. otuzda otuz diyor. Ve alamıyorum yani. Şehir deposu dolu. Ve hala şehir deposunu kuramıyorum. Kapalı bak şurada şehir deposu. Baksana. Ücretsiz diyor. Kapasite kırk. Burada otuz. Ne normal? Hell no. Omega deposu. Kapasite on beş mi? What the fuck? on beş ne lan? Lan? Sen benim kurtarıcımsın. Peki olur. O benim kurtarıcım.
Çok mersi. Hala mı? Su. Su lazım aga ya. Nereye vuracağım ya? Kursam tüm düzen bozuluyor arkadaşlar. Hmm. Ee, çok kararsız kaldım ya. Monaco prensesi. Bak dur. Aa dur. <laughs> Ya aga. Kimin umurunda ya? Yap şöyle. Kimin umurunda? Bak. Birleşik Devletler. Tamam. Buraya hep elektrik su bölgesi. Taşan. Makine patlayacak yani. Tamam, su kıtlığı var sizde biliyorum. Bu da köy enerji santralı. Ben şunu almak istiyorum ya. Bu nükleer enerji santralini. Bakın. Yakınlarda yaşıyorsan ürettiği gücün büyüklüğünü düşünün. <gasps> Allah. Temiz ve yeşil. Geleceğin gücü hayır. Nükleer enerji. Enerji. Omega şirketinin güç kaynağı geleceğin istediğine sorabilirsin. Hiçbirini sormak da istemiyorum. Ve ben nükleer enerjiyle yaşamak istiyorum. Ve onunla ilgili, nükleer enerjiyle ilgili kitabım var yanımda. Şey, çadır vlog çekebilirsem çekeceğim. Çadırdayım şu an. Nükleer enerji çok mu riskli? Dünya enerji sorunları on iki yaş artı. TÜBİTAK popüler bilim kitapları. Vay.
Ve bunun ikincisi de var. Bu farklı ama. Nerede o? Şurada olması lazım. Ee, elinizin altındaki gerçekler. Fiziği tanıyalım. Elektrik ve elektronik. Bu da TÜBİTAK'ın. Uzayla ilgili bir kitabım var o da. O nerede tam bilmiyorum. Şimdik. Şimdik. Su temel insan doğrudur. Doğrudur. Ya aga. Şunu alalım. Şunlar bitmiş zaten. Burada da videoyu kapatalım. Arkadaşlar bu bölüm burada kaldık. Görüyorsunuz her yere. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.